Gelişine hoş geldiniz. Ee, gelişi birkaç haftadır bağıra bağıra olan, aslında Trabzonspor altyapısına da kulak kabartanların ismine aşina oldu. Çok değerli bir genç oyuncunun çıkışına şahit oluyoruz. Ahmetcan Kaplan. Ee, tabii Vitor Hugo'nun sakatlığı ona ekstra bir fırsat da yarattı ama bir süredir zaten rotasyondaydı ve e, süre alacak noktadaydı. E, bu noktada Ahmetcan üzerine biraz daha eğilmek gerekir diye düşünüyorum. Tabii ki Fenerbahçe Trabzonspor derbisini hani genişçe voleyde ele aldık. Ee, yine e, konuşacak birçok insan olacaktır ama biraz ben Ahmetcan'a yoğunlaşmak istiyorum. Ee, geçen hafta da Arda Güler üzerine bir değerlendirme yapmıştık. Tabii ki şimdi Arda e, bir orta saha oyuncusu olduğu için Fenerbahçe'de de yani Arda'nın oynayabileceği birkaç slot olduğu için taktik tahtası üstünde daha çok vakit geçirmiştik. Ben yine e, burada Ahmetcan'ın aksiyonları üzerine birkaç kelam edebilmek için yine bir taktik tahtası hazırladım ama daha çok e, genel manada Trabzonspor için ne anlam ifade ettiğini e, hani söylemek isterim. Biraz onun üzerine konuşmak isterim. E, Abdullah Avcı, e, Abdullah Hoca maç sonunda zaten Ahmetcan'a bir parantez açtı. Ya onun ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu, takım için ne anlam ifade ettiğini e, biraz söyledi. Hatta e, Kayserispor maçı vurgusu da yaptı ki ya tam maç esnasında düşündüğüm şeyi söyledi hoca. Hani taktiksel bir değişiklik yaptım. Hani ilk on birde başlattım da hani birçok insan şimdi e, maçın ilk yarısı bu kadar kötü gitmişken, iki sıfır gibi korkunç bir skora gitmişken ve ilk golde de Ahmetcan'ın payı var öyle ya da böyle ki. Yani ben iyi bir ilk yarı oynadığını düşünüyordum hatasına rağmen. Ee, hani birçok insan çıkınca bir daha forma şansı bulur, bulur mu bulmaz mı tereddütünü yaşıyordu. Ya da en azından hani Vitor Hugo Denswil'e döner mi hoca diye. Aslında bugün ona bir açıklama getirdi hoca. Yani taktiksel bir değişiklik yaptım çünkü yani hani biraz daha derinlenersek hoca hani bunu söylemedi ama elbette topla çıkan bir stoper arayışı vardı. Biraz daha e, hani arkada daha güçlü bir hücum oyuncusu istedi aslında hoca. E, Denswil'in gelişiyle de birlikte Denswil de çok aksiyon yaptı aslında. Öne doğru hem top taşıdı hem pas trafiğine de katıldı. Şimdi Ahmetcan e, hani o güveni elde edebilmek için biraz daha mesafe kat etmek zorunda. Sonuçta profesyonel maç sayısı hani bir elin parmaklarını geçmeyen bir oyuncu. Ama yani on hocanın sekizi böyle bir senaryo yaşadığında yani muhtemelen bir süre e, tekrar oyuncuya şans vermek için hani doğru zaman, tırnak için tabii ki doğru zamanın gelmesini e, bekler. Ama Abdullah Hoca yani Vitor Hugo'nun sakatlığı olmasaydı da Ahmetcan'ın on bir başlayacağını aslında ima etti. Bu çok değerli bir kere. E, ki maçtan çıktıktan sonra ben yani Abdullah Hoca'nın bakışını düşünerek böyle bir şey bekliyordum. Ama e, bir başka talihsizlik daha net bir şekilde önünü açtı Ahmetcan'ın. Vitor Hugo'nun sakatlığı. Şimdi E, hafif taktik, tak, taktik tahtasına geçersek söyleyemedim de. E, onun üzerinden konuşmak gerekirse ya bir kere burası Vitor Hugo'nun yeri, yani açık konuşmak lazım. Zaten Ahmetcan oynadığında e, hani Ahmetcan buraya gidip Edgar Yeni yokluğunda şurada, hani şimdilik öyle yazayım. E, bu şekilde oynamak zorunda kalıyor. Şimdi Ahmetcan altyapılarda da e, tabii ki sol stoper oynayan bir oyuncu olduğu için ki çok daha değerlidir yani sol ayaklı sol stoper bulmak gerçekten çok zor. E, ligimizde de yani ön plana çıkan stoperlerin, ilgi gören stoperlerin Avrupa'dan hep sol stoperler olduğunu, e, özellikle e, sol ayağını iyi kullanan teknik oyuncu stoperlerin biraz fark yarattığını görüyorduk. E, bu noktada Hugo'nun hani dışarı çıkmasıyla birlikte e, ben yine senin Denswil yapacağım Hugo'cuğum. E, Hugo'nun dışarı çıkmasıyla birlikte aslında e, böyle bir değişim bekliyorduk. Yani Ahmetcan'ın tekrar sola geçip Denswil'in sağda oldu ki e, Denswil zaten sağda oynayabileceğini Kayserispor maçında göstermişti bence. E, Kayserispor maçında buradan girip driplingleriyle e, etkili olmuştu, e, katkı sunmuştu. Ama bu maçta farklı bir durum var. Tabii ki birincisi hani her ne kadar Hugo'lu dönemde sağda oynatılmış olsa da ya iki tane e, bu tarz oyuncu yakaladığınızda Hugo yokken elbette Ahmetcan'ın daha rahat etmesini istersiniz. Çünkü birincisi burada e, basan bir Fenerbahçe olacak ve daha zorluk derecesi yüksek bir maç olacak. Şimdi Kayserispor biraz daha tabii doğal olarak geride kabullenme durumu da vardı. Ee, burada daha farklı bir durum var. O yüzden Ahmetcan'ın biraz daha rahat etmesi önemliydi. Hocanın bu noktada bir hamlesi oldu. Gerçi şurada tabii ki İrfan'ın e, yokluğunu da vurgu yapmak lazım. İrfan'ı çıkarıyorum. Mert Hakan biraz daha şöyle karşılayan oyuncu e, konumunda kaldı. Bakasetas da biraz daha önde kaldığı için şöyle bir hat aslında e, oluşturmak mümkün. Crespo'nun biraz daha karşıladığı. E, ya da böyle biraz daha yaklaştığı zaman ya da biraz daha böyle daralttığımız zaman diyeyim. E, Trabzonspor Ahmetcan'a her daim opsiyon yaratacak bir oyuncu kullandı. O da Siopis. Bence zaten yani son üç dört haftanın kahramanlarından bir tanesi. Gizli kahramanlarından biri. Yani Siopis bir kere gerçekten çok az top kaybeden bir oyuncu. Yani sırtını verdiği zaman ağırlık merkezi de aşağıda. Yani çok uzun boylu bir oyuncu da değil ki. Emre Belözoğlu mesela bu işin yani pirlerinden, ustalarından biriydi ligde. Yani yere yakın kalçasıyla kalçasını rakiple top arasına e, koyarak e, oldukça böyle hani baskı yese bile buradan topu alıp buraya ya da e, topu alıp hani buradan baskı yerse e, hemen bir, bir hamle top sürüp şuralara ya da şuraya direkt oynadığı, e, buradan baskı yemediğinde ya da mesela Mert Hakan'dan baskı yediğini düşünelim. E, hemen yapı gördüğü e, Ya da Nwakaeme'yi biraz daha hani rahat top aldığında da Nwakaeme'ye oynadığı bir senaryo gördük. Ama Ahmetcan için senaryo hep yani yüzde muhtemelen paslarına bakmadım pas grafiğine ama yani on pasın altısı falan Siopis'edir mutlaka. Çünkü Siopis her zaman kendini gösterdi. Yani hatta şöyle söyleyeyim, top Denswil'deyken falan. Şimdi normalde e, eşit derecede top alırsın. Yani sonuçta iki stoperden de topu alan oyuncu şu senaryoda Siopis olmasını beklersiniz ama biraz daha bu Bruno Peres'e ve Denswil'e bir çıt özgürlük tanıyıp yani Siopis'in onlara göre pozisyon aldığını değil de biraz daha Ahmetcan'ı kollayarak pozisyon aldığını hani düşünüyorum. E, top biraz daha Ahmetcan'a geldiğinde biz sürekli Siopis'i demarke gördük. Yani her ne kadar ben burada Mert Hakan'ı falan getirsem de Siopis biraz daha demarkeydi. Tabi burada İrfan'ın atılışının ciddi payı var. Yani onu da ifade etmem lazım ama e, Trabzonspor da bundan iyi faydalandı. Ahmetcan da top yaptıkça daha da rahatladı. Hani bir iki tane e, hani zorlandığı zaman işte böyle puansı atacağım derken arkasına taca attığı bir pozisyon falan oldu biraz daha şu bölgelerde falan ama e, hani çok da kale alınacak yani majör hatalar değil. E, çok fazla hatası olduğunu da düşünmüyorum. Bir tek e, zannediyorum şöyle bir Zayt'ın şurada e, hani koşu attığı bir topta kanattan gelen topu çok kesemedi. Öyle bir problemi oldu ama hani Zayt'ın ayağına dolanan toptan bahsediyorum. Hani onun dışında da hani net bir şekilde sahada var olan, e, ciddi şekilde pas trafiğine katılan, mesela e, Bruno Peres burada sıkıştığında e, mesela şöyle bir aksiyonda biraz daha şöyle çıkıp e, hani bir Ahmetcan'ın biraz geride olduğunu düşünüyorum. Hani yani şu, şu daha iyi ifade olacak. Çünkü bu kadar da yaslanmıyor Trabzonspor. Hani şöyle bir senaryoda hani Denswil ve Bruno'nun kapatıldığı senaryoda Bruno'nun çok rahatlıkla sürekli Ahmetcan'a döndüğünü, buradan tekrar Siopis'e e, pas aktarımı yaptıklarını gördük. Her oyuncu güveniyor Ahmetcan'a ve hiçbir şekilde de e, hani bu güveni boşa çıkaracak bir yaklaşımda sergilemedi ya da bir tereddüt, bir heyecan görmedik. Ahmetcan zaten iyi bir pasör. Yani özelliklerini sayacak olursak belki en başta pasörlüğü gelir. Ee, ama pasörlüğünün yanında çevik de bir oyuncu. Yani hiç böyle birebir de de kaldığı zaman, hani top Fenerbahçe'de olduğu zaman Serdar'la eşleştiğinde falan hiç fiziksel olarak ezildiğini görmedik ki Serdar bence iyi bir maç çıkardı. Ee, ama Serdar'ın da maçının kaderini çizen aksiyonda Serdar topa e, hani Uğurcan'ı geçirecek şekilde vurduğunda da e, Ahmetcan çizgideydi ki e, hani sevinci de görülmeye değerdi. Hani o sevinci eminim Fenerbahçeler çok üzülmüştür ama e, maçı biraz daha tarafsız izleyenler Ahmetcan'ı o hani sevincini biraz gülümsemişlerdir. Fenerbahçelerin de e, hani Ahmetcan'ı takdir ettiğini düşünüyorum elbette. E, yani futbolu seven birinin o sahneye böyle biraz gülümsememesi mümkün değildi. E, Serdar'a iyi bir maç çıkarmasına rağmen Serdar'la böyle inanılmaz problemler yaşamadı. Yani Serdar'a ezilmedi. E, Serdar'a ezilmediği gibi Berisha'yı da ezdiğini söylemem lazım. Yani birebir de özellikle çok başarılı işler çıkardı.
Ya burada tabii Berisha'nın da sorgulaması gereken şeyler var. Yani birebir de on dokuz yaşında bir oyuncuyla eşleşiyorsun. E, fizik kapasiten belli. Yani ya te-, top tekniği inanılmaz bir oyuncu değil. Biraz hani oyun kurulumuna ve servise katılabilen bir oyuncu Berisha ama hani bunu çok sergilediğinde görmedik burada. E, bitirici de değilsin, bari fiziksel olarak bir varlık göster. E burada on dokuz yaşında genç bir stopere de her ne kadar özel bir oyuncu olsa değil yani eziliyorsan burada bir sorgulanacak bir şey var. Ama tabii Ahmetcan'ın adına çok büyük bir kazanım. Yani Avrupa'da bile jenerasyonunda bu kadar net oynayan çok fazla oyuncu yok. Çok değerli bir isim. Ee, ve en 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 önemli detaylardan bir tanesi zaten Ahmetcan'ın gelecek yıl Trabzonspor on birinde yer alma zorunluluğu. Ya bu neden diyebilirsiniz. Ee, yeni getirilen kural gereği iki bin bir ve sonrası doğumlu oyunculardan, yani iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç doğumlu, e, oyuncular arasından bir tanesini ilk on bir başlatmak zorundasınız gelecek yıl. Altyapınızdan yetişmiş olacak. Yani tabii altyapı tanımı biraz değişik. Şimdi U E F A'da on beş yirmi bir yaş arası, e, üç sezonu komple tamamlamış olmak. Yani kiraya verilmeden edilmeden. Kulüpte geçirmiş olmak aslında bir altyapı oyuncusu tanımı. Burada T F F biraz daha, e, bu konuda, e, yumuşatmaya geçmiş durumda. Or-, burada iki yıl yeterli oluyor. Kulüpte geçirdiği iki yıl. Ve Ahmetcan tabii ki bu kurala en net uyan oyunculardan bir tanesi. Yani Ahmetcan Vitor Hugo sakatlanmasa da gelecek yıl için hazırlanma sürecinde olan bir oyuncuydu. Şimdi bu hazırlık sürecini çok daha net bir şekilde geçirecek. Hani şampiyonluk yarışındaki etkin dönemde de rol almış oldu böylece. Ya çok zorlu bir derbide rol aldı. E bunun yanında şimdi kalan on haftada biz Ahmetcan'ın performanslarını izleyeceğiz. Zaten dediğim gibi iyi bir pasör. E, ama tabii ki biraz daha tecrübe kazansa, biraz daha iyi pozisyon alsa onun için kazanım. Tabii ki yani birçok e, stoperde anasının karnından stoper doğmuyor. Yani ki mesela en net örneklerden bir tanesi, Türk futbol tarihinin en büyük stoperlerinden bir tanesi Bülent Korkmaz. Ee, yani yirmi dokuz yaşında Galatasaray Kulübü'nden ayrılma noktasına gelmişti. otuz dört yaşında Avrupa'dan teklif alıyordu mesela. Glasgow Rangers resmi teklif falan yapmıştı. Yani öğrenmenin yaşı yok. Stoperde hiç yok. on dokuz yaşında bir stoperden de böyle inanılmaz e, süper pozisyon bilgisi beklememek lazım. Hatalar da yapacak, gol de yedirecek. Penaltı da yaptıracak. Yaptırdı zaten yani. Çok yani uzak zaman değil. Daha iki üç maç önce. E, penaltı da yaptıracak. Bunlar çok doğal. E, ama hani gelişim süreci için bunlar gerekli. Trabzonspor'da ona gerekli ortamı sağlıyor. Özellikle ya Abdullah Hoca'nın e, bu tarz bir oyuncu için belki en ideal hocalardan bir tanesi. Zaten geçmişinde e, altyapı hocalığı da var. Altyapılarda özellikle milli takımlarda e, başarılı da olmuş böyle. seksen sekiz jenerasyonuyla e, çok önemli başarılar elde etmişti. O on yedi Dünya Kupası'nda yarı finali var hocanın. İşte Nuri Şahin'li e, Deniz Yılmaz'lı jenerasyon, işte Caner Erkin, Nuri Şahin, Deniz Yılmaz hatırladığım oyuncular. Galiba Volkan Babacan o takımın oyuncularından bir tanesiydi. Vol yanlış hatırlamıyorsam onu da. Ee, Onur Kıvrak vardı, yedek kaleciydi. Ya birçok ismi sayabiliriz. Değerli bir jenerasyonda başarılar elde etmiş. Zaten genç oyuncularla ilişkisi de çok e, net bir teknik adam. Onunla birlikte çalışması çok ciddi avantaj. E on beş puan fark var. E, aynı zamanda Trabzonspor altyapısından yetişmiş en yetenekli oyunculardan bir tanesi. Öyle hani Trabzonspor'da garip bir, Trabzonspor'da demeyeyim de böyle daha yerel unsurlarda, yerel medyada böyle bir saçma sapan, yani herkesi bir Ramos zannetme durumu hasılı var. Ee, hani açık da söyleyeyim mesela yeteneği yetersiz oyuncuları da sahiplenme güdüsü var. Ee, mesela Mustafa Yumlu konusunda da çok ısrarcı olmuştu yerel medya. Hüseyin Türkmen konusunda da inanılmaz ısrarcı. Hatta komik bir mevzu da vardı ya. Size hani yerel medya demişken onu da bir göstereyim. altmış bir saatte haber oldum ben arkadaşlar. Ee, Uğur Karakullukçu. Ee, Uğur Karakullukçu Trabzonsporlu futbolcuya yüklendi. Bakayım. Evrenle çıkıyormuşuz o zaman. Ee, bu da bu da bu da Volley platformu açıklama Uğur Karakullukçu Trabzonspor'da Hüseyin Türkmen şey problem olduğunu düşünmüyorum. Bilmem ne. Ee, Abdülkadir Ömür e, iyi bir yıldız adayı. Uğurcan Çakır artık bu takım yıldızı ama her altyapıdan çıkan biri olmaz. Hüseyin Türkmen'de bir gelişme göremiyorum. O yeni bir oyuncu değil. Geçen oyunda ama gelişemiyor demişim. Galiba Süper Lig oyuncusu değil falan da demiştim ama. Heh. Açık söyleyeyim, Hüseyin Türkmen <laughs> Süper Lig oyuncusu olduğunu düşünmüyorum. Ee, kimliğinde Trabzon yazması kesinlikle Trabzonspor'da forma giyemez demişim. Burada da altmış bir saat şey demişti. Ee, bıdı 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 taraftarlar futbolcuna sahip çıktı. Hüseyin Türkmen'in tepkilerine odağında olmasına kabullenmeyen taraftarlar Uğur Karakullukçu sert tepki gösterdi. E, sert tepki de göstermedi kimse bu arada. Trabzonspor taraftarlar futbolcuları Hüseyin Türkmen'in bu şekilde taraftarın önüne atılması ve mağlubiyet sorumlusu olarak göstermesine tepkisi kalmadı. Ee, ona da ona da bakalım ya. Dur bakayım. Ona da bir bakalım. Çıkar herhalde. Çünkü hatırlıyorum bu mevzuyu. Karakullukçu. Heh. O zaman R T'lemişim zaten, oradan hatırlıyorum. Bilmem ne bilmem ne. Süper Lig futbolcusu değil. Ee, ağzına <laughs> sağlık. Ee, bunu Hüseyin Hoca'dan başka görebilen yok galiba. Çok doğru. Tek kelime yanlış yok. Ee, bu, bunu, bunu okumayayım. İyi dedin kral. Türkmen dışında sorun yok demesi sadece objektif yorumlar. Ee, helal kralı iyi demiştin.
Ee, sana hak <laughs> vereceğim hiç düşünmezdim. Güzel konuştun. Veo Tongon da güzel denikmiş. Abi öyle Trabzon düşmanı olursun falan demiş. Ağzına sağlık. Yani tepki falan da yok yani. Bu inanılmaz. Lukaku binlerce kişi eleştiri yapmış da onlarca kişi destek vermiş gibi oyuncu oyuncu moralini yüksek tutmaya çalışan medya. Bilmem ne bilmem ne. Neyse çok daha abartmayalım. Ee, böyle bir mevzu başımdan geçmişti. Yerel medya tarafından da linçlendim yani. Tabii böyle bir kesim var ama e, tabii Ahmetcan bunun çok dışında bir oyuncu. Yani bir kere kalite olarak da yani Trabzonspor'da yetişmese bile rahatlıkla büyüklerin radarına girebilecek. Hatta Avrupa, direkt Avrupa'ya gidebilecek bir oyuncu. Yani Altınordu'dan falan çıksa ya dilencisinin çok olacağını düşündüğüm tarzda bir oyuncu. Yani bir kere dediğim gibi yani çok özel bir mevkide, özel bir yetenekte bir isim. Yani sertliğiyle, onuyla, bunuyla, yani doğal atletizmiyle falan değil. Atlet, bu arada atletizmin de var yani çevikliği de var ama e, hani yaşına göre pozisyon bilgisi ileride, e, sakin, yani paniklemiyor, hiçbir şekilde hata yapmaktan çekinmiyor, etkilenmiyor hata yapmaktan. Yani şeyde mesela Kayserispor maçının ilk yarısında yani inanılmaz da bir hata demeyeceğim bu arada. Yani tabii ki bir timing hatası var ama yani çok nadir gol olabilecek bir pozisyon bence. Yani o kadar ince bir çizgiden geçip tık diye önüne düşmesi falan hani rakip oyuncunun çok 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 zor işler. Ama ne olursa olsun ondan sonra ayakta kaldı mesela. Hatta istatistiklerine falan baksanız, saf istatistik baksanız ya muhtemelen sahanın en iyilerinden falan dersiniz ama tabii ki e, öyle bakmamak lazım futbolda da ama yine de iyi bir maç çıkardı. E, hele ki hata yaptıktan sonra o şekilde ayakta kalabilmesi bence çok ciddi bir başarıydı. E, İnşallah daha güzel günler bekliyor Ahmetcan'ı. Ben e, ilerledikçe ki az önce kural odaklı da bahsettik. Ben gelecek sezon formasının garanti olduğunu düşünüyorum ve bu minvalde ya Vitor Hugo çok değerli bir oyuncu ol- olmakla birlikte hani sağ stopere tekrar Ahmetcan'ı çekip Vitor Hugo mu olur? Yoksa gelecek yıl Ahmetcan artı başka bir oyuncuya mı gidilir? E, o konuda da hani bir tereddütüm var. Tereddütüm değil de bir soru işaretim var kafamda diyeyim. Ama bence bugün itibariyle Trabzonspor'un birinci stoperi Ahmetcan Kaplan'dır. Ee, kendisinin başarılar diliyorum. Ailesi eminim çok gururludur. Trabzonspor altyapısındakiler çok gururlu. Elbette Trabzonspor camiasında tebrik etmek gerekiyor. E zaten Trabzonspor bu konuda rüştünü ispatladı. Yani şampiyonluk adayları arasında açık ara bu konuda en açık kulüp. Trabzonspor Abdülkadir Ömür'de de ısrarla şans verdiler. Yusuf Yazıcı'dan yani neredeyse yirmi milyon euroya yakın gelir elde edildi. Ee, birçok oyuncudan faydalandı. Ben öyle ya da böyle Abdülkadir Parmak'ı da ben değerli görüyorum. Yani rotasyon oyuncusu olarak yapılanma sezonunda faydalandın. Ee, öyle böyle bir katma değer oldu. Biraz hani sorunlu bir dönem yaşasa da hani oyuncunun da biraz sert mizacı gereği. Ne olursa olsun takımın kadrosunda uygun bütçeli bir orta saha alternatifi olarak hep yer aldı. Hüseyin'i de Yani bence yedek stoper olacak seviyede de değil Trabzonspor'da ama e, ne olursa olsun o da altyapı kontenjanından yani birçok e, oyuncunun aldığı maaştan daha az bir maaşa kulüpte yer alıyor. Uğurcan Çakır zaten star bir oyuncu. Yani ligin bir numaralı kalecisi unvanını artık yani net şekilde ellerine aldı. Bir daha vermeyecek şekilde e, transfer olana kadar. E, bu noktada da Trabzonspor'a bize tebrik etmek düşüyor. Ümit ediyorum. E, çok da iyi takviyeler de yapıldı bu arada. Genç oyuncu babında. Biraz daha onlara altyapıda da süre verip onlardan da faydalanılabilir. Ama kural bakımından Ahmetcan'ın da artık hani bu on maçı hem bir şampiyonluk süreci hem bir hazırlık süreci olarak değerlendirip gelecek yıl e, Trabzonspor'un birinci stoperi olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum. E, yani ben çok seviniyorum bu tarz e, çıkışlara. Birçok oyuncuya da örnek oluyor. Birçok takımın bu tarz isimlere süre vermesine de örnek oluyor açıkçası. Trabzonspor bu konuda bir rol model ve e, bu konuda da e, az önce dediğim gibi tebriği hak ediyor. Hepinize çok teşekkürler. Ümit ediyorum e, güzel bir sohbet olmuştur. Sizin de Ahmetcan'a dair fikirlerinizi merak ediyorum. Tavanını nerede görüyorsunuz mesela? Avrupa'ya ne zaman e, gider? Sonuçta yani çok nadir oluyor artık bayrak adam hikayeleri. Bir kulüpte öyle yirmi yıl geçirme falan. Trabzonspor'a hem faydalı olup hem milli takım görüp hem Avrupa'ya gittiği bir senaryoda siz bunları hani kaç yıl vadede görüyorsunuz ki Ahmetcan gerçekten değerli bir oyuncu. Ben milli takım havuzuna da katılmasının çok uzak olmadığı kanaatindeyim. Sizin görüşlerinizi bekliyorum. Hangi lige ileride daha çok uyabilir? Trabzonspor'da ne başarılar elde edebilir? Şampiyonlar Ligi'nde bir Ahmetcan Kaplan hayal ettiğinizi ne görüyorsunuz? Ee, tüm görüşlerinizi bekliyorum. Hazır buradayken e, videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız daha da sevinirim. E, teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.